Seçime hazırız. Mesajı veriyoruz tüm teşkilatlarımıza.
AK Parti Antalya İl Başkanlığı Kongresi'nin ardından ilçeleri ziyaret turuna çıkan Başkan İbrahim Ethem Taş, beraberinde il yöneticileri Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu ve Alanya Gazeteciler Cemiyeti Center'ı ziyaret etti. Başkan Gaye Coşkun'la Başkan Yardımcısı Ahmet Tunç ve Ali Doğan tarafından karşılanan AK Parti heyetiyle gündeme dair değerlendirme yapıldı.
7. ilçemiz oldu. Devam ediyoruz gezilere. Gittiğimiz ilçeler
Hayırlı olsun temennisinin ardından Coşkun, özellikle internet yasasının acilen çıkması gerektiğini gerekçeleriyle birlikte ifade ederek destek istedi.
Bu internet yasası, hani bu konuda siyasetçi olarak sizden de beklentimiz bu. Gerçekten bu yasanın çıkarılması için bizi desteklemenizi istiyoruz. Biz gazeteciler bunu istiyoruz çünkü. Kontrol edilsin. Ben basın savcısına ifade veriyorsam o da versin. Ama bir gün bir hesap açsın, bir şey yazsın, kenara çekilsin.
Taşsa medya sektöründe korsan yayın yapanlara karşı asıl işi gazetecilik olanların yanında olacaklarını belirtti. Taş, hükümetin pandemiye rağmen sağlık, ulaşım ve eğitim yatırımlarının aksamadığını söyledi. Alanya'da yeni çevre yolunun belirtilen planlama çerçevesinde tüm hızıyla devam ettiğini de söyledi.
tüm ilçedeki haberleri, Antalya'da çıkan haberleri, yerel ve ulusal hepsini takip ediyoruz. Ve o haberler de bize yol gösteriyor. Ben mesela eleştirildiğim zaman çok mutlu oluyorum. Eleştirilmek hoşuma gidiyor. Bir hafta eleştirilmezsek parti olarak ya da il başkanı olarak ben diyorum ki bir yerde hata yapıyoruz. Yani demek ki ya çalışmıyoruz. Çünkü çalışmayan adam eleştirilmez. Hareket etmeyen, duran adam, oturan adam, yatan adam eleştirilmez. Ama çalışan, yürüyen, koşturan insanlar hata yapabilir. Bir şeyleri görmeyebiliriz. O anda gözümüzden kaçabilir. Kesinlikle yatırımlar hız kesmeden devam ediyor. Tüm yatırımların, duran hiçbir yatırımımız yok. Bunları biz de Ankara'da ilçe başkanımızla birlikte birebir takip ediyoruz ilgili bakanlıklarda. Ve bu dönemde de artık bizim durma şansımız yok. Çok önemli. Eğitim alanındaki yatırımların sürmesi. Yani özellikle biz işte yol medeniyettir diyoruz. Yol yapmaya devam ediyoruz. Yol yatırımlarımızı hiç durdurmadık. Özellikle burada şu Hadım yolu şu anda devam ediyor. Tüneller devam ediyor.
AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu da yeni çevre yolundaki gelişmelere ilişkin bilgi verdi.
Yolunda da bir gecikme ve bekleme yok. Belirlenen süreçte de takvim ilerliyor. Biz Kasım ayı gibi Tosmur Kavşağı'na yolun bitirmesiyle ilgili takvim vermiştik ve nitekim karayolları olarak Kasım ayında Tosmur Kavşağı'na kadar olan kısım bitti. Ama tabii sadece karayollarıyla değil, sürecin belediyenin ve büyükşehirin de içinde olduğu bazı süreçler olabiliyor. Bağlantı yolları noktasında da Alanya Belediye'mizin bir çalışması vardı. İnşallah bugün Başkan Bey, bölge müdürümüzün de bulunduğu bir toplantı gerçekleştirdik.
Bu ayın sonunda Alanya Belediyesi'nin yolunu tamamlamasıyla ilk hedeflediğimiz tarihteki kısma, yine 18 çalışmaların da bitmesiyle Kestel bölgesinde Alanya Belediye'mizin devam eden bir 18 çalışması var. O da bittikten sonra ilk üniversite etabı, ardından Mahmutlar'daki Alanya Belediye'mizin imar çalışmasının bitmesinin ardından da Mahmutlar etabına geçeceğiz. Ama ödenek noktasında, çalışma noktasında, takvim noktasında herhangi bir sıkıntı yok.